Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Hoş geldiniz. İçinde bulunduğumuz müzik tarihi çoklu sanat döneminde klasik Türk musikisi tavrının en önemli temsilcilerinden birini kaybettik. Belki de son temsilcisi. Gençliğimizde sık sık adını radyolardaki anonsla duyduğumuz Alaeddin Yavaşça, lakabı Fikrimn İnce Gülü. Mehmet Alaeddin Yavaşça 1 Mart 1926'da Kilis'te, Cumhuriyet'in ilanından 3 yıl sonra doğdu. Kırım asıllı soyu 15. yüzyılda Süleyman Çelebi'ye kadar uzanır. Kilis'te başladığı eğitimine Konya ve İstanbul'da devam etti. Erkek lisesini bitirip İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden 1951 yılında mezun ve kadın doğum uzmanı oldu. Tıp alanında çeşitli bölümlerde, hastanelerde görev yapmış, 1990 yılında noktaladığı hekimlikte hem hoca hem akademisyen olarak başarılı bir geçmişi vardır. Musiki hayatına gelince, kendi ifadesiyle sesi güzel olan dindar babasının Kur'an ve musiki sevgisiyle büyüdü. İlk söylediği şarkılarından biri olan Fikrimn İnce Gülü lakabı da ona küçükken takıldı. 8 yaşında Kilis'te Zihni Çelikel'den keman eğitimi alarak başladı. Müzik alanları farklı olmasına rağmen keman hocasını daima saygıyla anan Yavaşça, İstanbul'daki tıp eğitimi esnasında Saadettin Kaynak, Münir Nurettin Selçuk, Suphi Ezgi, Hüseyin Saadettin Arel, Zeki Arif Ataergin, Nuri Halil Poyraz, Refik Fersan, Mesut Cemil, Ekrem Karadeniz, Selahattin Tanur, Hakkı Suha Gezgin, Artaki Candan gibi devrin en ünlü sanatkarlarından yararlandı. Lisede öğrenciyken başlayan Hakkı Suha Gezgin ve İbnül Emin konaklarındaki meşkler, sonra üniversite korosu, İstanbul Belediye Konservatuarı ve İleri Türk Musikisi Konservatuarı'nda katıldığı musiki faaliyetlerinde büyük kazanımlar elde etti. Artaki Candan'dan kanun dersleri aldı.
Alaeddin Yavaşça daha tıp fakültesinden mezun olmadan ilk bestesini yaptığı yıl 1950'de açılan müzik imtihanını kazanarak İstanbul Radyosu'nda solist oldu. 1952'de film dünyasıyla tanıştı ve Tahir ile Zühre, Arzu ile Kamber filmlerinin müziklerini Müzeyyen Senar ile birlikte 1956'da Ölmüş Bir Kadının Evrak-ı Metrukesi filminin şarkılarını sadece kendi okudu. 1961 yılında Gönülden Gönüle filminin hem şarkılarını besteledi hem de okudu. Türk Musikisi Dede Efendi icrasını Saadettin Kaynak, Suphi Ezgi, Zeki Arif Ataergin, Hüseyin Saadettin Arel, Nuri Halil Poyraz olmak üzere 5 farklı koldan meşk ile müzik eğitimi alarak özümsedi. Saadettin Kaynak kendi eliyle yazdığı 5 cilt klasik musiki notalarını Alaeddin Yavaşça'ya hediye ederek onun icra alanındaki ustalığını takdir etmiştir. Hepsi de daha önce vefat ettikleri için 1964 yılından itibaren meşkin son iki önemli temsilcisinden biri oldu. Diğeri Münir Nurettin Selçuk idi. Yavaşça adına Suzinak Nev dediği yeni bir makam terkip etmenin heyecanını yaşadığı yılın sonrası veya ertesi, yani 1967'de TRT'de koro yöneticiliği, TRT bünyesinde danışma, denetleme ve repertuar kurullarında üyelik ve başkanlık yaptı. Türkiye Radyosu'na alınan stajyerlerden pek çoğuna müzik dersi verdi. Onların yetişmelerini sağladı. Pek çok dostluk derneklerinde Türk musikisi hakkında konuşmalar yaptı, konserler verdi. 1976 yılında bugün İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuarı olarak bilinen Türkiye'nin ilk Türk Musikisi Konservatuarı'nın kurucuları arasında Ercüment Berker ve diğerleriyle birlikte yer aldı. Bu olay müzik tarihimizde başlı başına siyasi bir mücadeleyle gerçekleşti. Bir taraftan okulun açılmasını istemeyenlere karşı siyasi ve hukuki bir mücadele sonucunda açılabildi. Profesör unvanını konservatuvardaki hocalığı esnasında aldı.
2005 yılında emekli oluncaya kadar aynı konservatuarda makam, usul, biçim bilgileri barındıran Türk Musikisi ses eğitimi, Türk Musikisi repertuar dersleri verdi. Yurt içinde olduğu kadar Amerika, İngiltere, Almanya gibi yurt dışında pek çok Türk musikisi konseri verdi. Yetiştirdiği pek çok öğrencisi TRT ve Kültür Bakanlığı Türk Sanat Musikisi korolarında çalışmaktadır. Emekli olduktan sonra da Haliç Üniversitesi Konservatuvarı'nda bir süre Türk musikisi dersleri verdi. Konservatuarlarda danışmanlığını yaptığı bitirme ödevleri ve yüksek lisans tezlerinde çoğu zaman kendi bilgi ve tecrübesini de paylaştığı için bu çalışmaların da ayrı bir önemi vardır. Alaeddin Yavaşça 95 yaşında İstanbul'da 23 Aralık 2021'de vefat etti. Özgen Gürbüz'ün ifadesiyle Alaeddin Yavaşça klasik Türk musikisinde bir numaralı kaynak kişiydi. İnsanın yaşadığı toplum tarafından takdir edilmesi verilen ünvanlar ve ödüllerle olur. Aldığı ödüllerden bahsedecek olursak Alaeddin Yavaşça sanata yaptığı hizmetler dolayısıyla birçok üniversiteden Fahri Doktora unvanı aldı. Bunun yanında beste ve icralarından dolayı 250'den fazla ödül sahibiydi. 1991 yılında devlet sanatçısı, 2008 yılında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü, 2010 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Ödülü verilmiştir. İstanbul'da yaşadığı sokağa, doğduğu Kilis'te ise bir parka ve kültür merkezine adı verilmiş Kilis'teki parkta Alaeddin Yavaşça'nın heykeli dikilmiştir. Alaeddin Yavaşça'nın eserlerini belirlerken iki gruba ayırabiliriz. Besteleri ve diskografisi bir grup, yazılarından oluşan eserleri ise ikinci bir grup sayabiliriz. Öncelikle besteleri ve diskografisi. Yavaşça verilen bilgiye göre İki kârı natık, bir ayin olmak üzere 654 beste yapmıştır. 1950'den itibaren yaptığı bestelerinde kullandığı 74 makamdan biri Suzinak Nev kendi terkibidir. 1966 yılında icat etmiştir. Bu makamda tek bestesinin Doğan Dikmen tarafından yorumunu YouTube kanalında dinleyebilirsiniz. Bestelerinde bazen değişmeli usuller kullanmıştır. Gelenekte değişmeli usul kullanımı var olmakla birlikte çok yaygın değildi. Bestelediği çocuk şarkılarından ilahilere, marşlara, tangolara kadar çeşitli formlar arasında gelenekte az kullanılan makamların canlandırılmasına çalışmış, besteler yapmıştır. Şevki Tarap, Muhayyer Sümbüle bu makamlardan birkaçıdır. Bazı bestelerinin hikayeleri vardır. Güftesinin sonunda Yavaşça'yı anan şiirin sahibi Mustafa Tahralı'nın isteğiyle Dügah Kâr-ı Natık bestesini, 1994 yıl başında Çocuk Şarkısı bestesini Özgen Gürbüz'ün isteğiyle gerçekleştirmesi gibi. Eşi Ayten bu hikayeleri kitaplaştırmıştır. Bestelerinin pek çoğu TRT repertuarına girmiş, plaklara okunmuştur. Bazı klasik bestelerin makama uygun aranamelerini bestelemiştir. Sözlü bestelerinin 97'sinin güftesi kendisine aittir. Şiirlerinde aruz vezninde kullanmıştır. Diskografisinin tam bir listesi henüz yapılmamıştır. Kendi icra ettiği biri uzun çalar 28 adet 78'lik, 15 adet 45'lik plak, 300'den fazla CD kaydı vardır. Sinan Sipahi'nin editörlüğünü yaptığı CD kayıtlarında 40 nadide makamda 47 klasik takımdan oluşan çok önemli bir klasik Türk musikisi tavrı icra arşivi kazandırılmıştır. İkinci grup yazıları. Yavaşça'nın yazılarını makaleler, kitap ve yazdığı notalar olmak üzere yine 3 grupta anmak gerekir. Önce makaleleri. Alaeddin Yavaşça'nın Kök, Musiki Mecmuası, Mızrap, Musiki ve Nota Mecmuası dergilerinde ve çeşitli gazetelerde çıkan musiki yazıları henüz derlenmemiştir.
Fakat makalelerinin iyi bir listesi benim 2009 yılında yayınladığım Müzik Bibliografyası Makaleler kitabında topluca görebilirsiniz. Yine Türk Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nde yazdığı makaleler arasında Bektaşi Devri Revanı, Berefşan usullerini, Bestenigar, Büzürk, Buselik makamlarını ve beste biçimi maddelerini yazmıştır. Kitabı ise daha önce özellikle Kök dergisinde makaleler halinde yayınlanan Form Bilgisi yazılarını genişleterek oluşturduğu Türk Musikisinde Kompozisyon ve Beste Biçimleri adlı kitabını Türk Kültürüne Hizmet Vakfı 2002 yılında yayınlamıştır. Yazılarının son grubu nota yazıları oluşturmaktadır. Hayatı boyunca klasik tavrı derlemeye çalışmış, geleneği de gözeterek pek çok notayı usta bir eğitici ve icracı hanende yaklaşımıyla yeniden yazmış, özel bir klasik Türk musikisi nota arşivi oluşturmuştur. Bu nota arşivinin tamamının baskısı yoktur.
Gene meslek. Benim cevabım şu. Ben dedim, sanatı ibadet anlayışı içerisinde yapan kişi.
Profesör Doktor Alaeddin Yavaşça, Türk musiki tarihinin çoklu sanat döneminde 20. yüzyılın ikinci yarısında klasik musiki tavrını en iyi yansıtan, okuyan, icra eden solistlerden biridir. Hatta en önemli bestekarlarından ve icracılarından da denebilir. Çok iyi bir klasik Türk musikisi eğitimcisiydi. Kendisini değerlendirenler klasik ile 21. yüzyıl Türk musikisi arasında bir köprü vazifesini en iyi ifa eden biri olduğunu belirtirken, aynı zamanda onun mütevazi, barışçıl, alçak gönüllü ve fedakar oluş özelliklerine vurgu yaparlar. Mehmet Barlas onun için Yavaşça bugünün dede efendisidir der. Hayatı boyunca eğlence mekanlarında müzik icra etmeyi kabul etmeyen Alaeddin Yavaşça, sanat benim için bir ibadet anlayıştır derdi.
Alaeddin Yavaşça hakkında 1951'de Radyo Haftası dergisinden itibaren pek çok dergi ve gazetede çeşitli yazarlar tarafından yazılar yayınlanmıştır. 1997'de Ümit Atalay'ın hazırladığı ilk yüksek lisans tezinden sonra çeşitli yönlerden eserlerini inceleyen tezler yapılmıştır. Hakkında ayrıca 8 kitap basılmıştır. Bir de belgesel yayınlanmıştır. Kitaplardan birincisi Hasan Oral Şen'in yazdığı biyografi 1998. İkincisi Yılmaz Pamukçu'nun Devlet Sanatçısı Alaeddin Yavaşça Besteleri Notalar 2000 yılında. Üçüncüsü Taner Çağlayan'ın Mısralarla Gönlümdeki Yavaşça 2000 yılında. Dördüncüsü Boyut Müzik tarafından Türk Müzik Geleneğini Yaşatanlar VCD kitap olarak 2001 yılında. Beşincisi Ayten Yavaşça, Semra Özgün, Sinan Sipahi tarafından Profesör Doktor Alaeddin Yavaşça'nın şiirleri 2010 yılında. Altıncısı Ayten Yavaşça, Semra Özgün, Sinan Sipahi tarafından Gönülden Gönüle Güfteler 2011 yılında. Yedincisi Sinan Sipahi'nin yazdığı Alaeddin Yavaşça biyografisi 2011'de basılmış, 2018'de ikinci baskısını yapmıştır. Sekizincisi Ayten Yavaşça Hikayeleriyle Alaeddin Yavaşça Besteleri adlı kitabı yayınlanmıştır. Biyografisiyle ilgili Seher Yeşilyurt yönetiminde ve Sinan Sipahi danışmanlığında TRT tarafından 2 bölüm biyografi belgeseli 2015'te daha hayattayken yayınlanmıştır. Alaeddin Yavaşça'yı kısaca tanıtmaya çalıştığım bu kısa videoya başka bir yerde rastlanmayacak bir bilgi olarak ne ekleyebilirim diye düşündüm ve şunu ilave edebilirim. Alaeddin Yavaşça ile birlikte 15 yıl aynı kurumda konservatuvarda görev yaptım. Benim yazdığım ve İstanbul Teknik Üniversitesi Vakıf Yayınlarından 2006 yılında yayınlanan Müzikoloji ve Kaynakları adlı kitabımı 2001 yılında henüz yeni tamamlamış ve ondan tetkik etmesini rica etmiş, onun düzeltmelerinden, görüşlerinden ve tavsiyelerinden yararlanmıştım. Odası Zeki Arif Ataergin'in fotoğraflarıyla doluydu. Sohbetimiz sırasında ondan büyük bir saygıyla bahsetmişti.
Şimdi düşünüyorum da bana göre bu kadar önemli bir klasik Türk musikisi tavrı icracısı olan Alaeddin Yavaşça'nın görüşlerini öne çıkaran bir doktora çalışması yapılmamıştır ve mutlaka yapılmalıdır. Aklıma takılan sorulardan birini sizlerle paylaşayım. Sanat müziği terimi hakkında ne düşünüyordu? Sanat müziği teriminin kullanılmaya başlanmasında etkisi olmuş mudur? Henüz bilmiyoruz. Klasik Türk musikisi tavrının temsilcisi Alaeddin Yavaşça Üstad'ın bizi uyarısı ile videomuzu bitiriyoruz. Başlangıçta Necdet Yaşar'ın tamburu var. Beste Bekir Sıtkı Sezgin'e ait. Sonbaharın bizi daldırdığı rüya geçici.
Sonbahar bizi daldırdı rüya geçici. Sonbahar bizi daldırdı rüya geçici.
Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.